Abi ben bir merhaba falan deseydim ya.
De abi.
Ha.
Maç başlar.
Buyur. Buyur.
<laughs> Maç başladı. <laughs> Maç başladı. Herkese merhabalar değerli futbol severler. Chelsea mi rakip Chelsea miymiş ha?
Evet.
Chelsea Juventus mücadelesindeyiz. <laughs> Deyiz. 4 kişiyiz şu anda, online maç yapıyoruz. Maç başladı bu arada, acımadılar. Vallahi bir dakika.
<laughs>
Şu anda Juventus'u biz oynuyoruz. Kadir ve ben. Chelsea'de de bizim yöneticilerimizden sevgili şef Oturan Boğa, <laughs> istenmeyen tüy ve üyelerimizden Erdoğan oynuyor. 2'ye 2 maç yapıyoruz kısaca. Şimdi
Haydi Erdoğan. Çok güzel be.
Hadi be. Güzel de harika.
Olur olur.
Juventus'ta mavi ikonlu olan ben oluyorum.
<laughs>
<laughs> Onu da söyleyeyim. Juventus'ta yine
Oo.
O balon gibi şut.
<laughs> Juventus'ta yine beyaz ikonlu olan sevgili Kadir. Gerisi önemli değil yani o artık. <laughs>
Çıkmadın.
Courtois kaleci vuruşunu kullanacak. Savunmasına ileri çıkın diyor. 5 saniye kala kullan, böyle spiker mi olur? <laughs> 5 saniye kala kullandı diyor.
Saniye veriyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam et. Geliyor.
Yattım.
Yazarsın.
Hayır.
İşte bu be.
Hayır, yandan dışarıda. Yandan dışarıda Diego Costa. Vurdu. Yandan dışarıda.
Al Hasan abi.
Patrice Evra. 23 kardeşi var. O Evra bu Evra mı?
Yapıştır onu. Yapıştır onu.
Yapıştırdı ve gol! Ve gol! Llorente! Gömçürdü topu adeta Llorente. Ağları yırttı Llorente. Adamımsın Llorente. Vurdu, gol oldu. Skor 1-0 Juventus Chelsea çimlere gömdü. Hem de kendi sahasında.
90 dakika bitti.
Budur. Tamam, yatabiliriz bu skorun üzerine artık. <laughs> Bütün savunma taktiklerini <laughs> o dilde yine ben attım, bu nedir ya? Olmaz ki böyle yani.
Asist benden ya.
Güzel Kadir'cim. Gayet güzel. Bırakmayalım. Bunlara pabuç bırakmayalım. Hayır. Hayır. Hayır artık.
İşte bu.
Hadi.
Diego Costa atıyor golünü. Hasan Mustan'a cevap veriyor.
Ya ufaktan bir şike mi yaptım ya?
Ben oynamıyorum ya.
Niye? <laughs>
Harekete bak bir de uyuz uyuz bana <laughs> gol sevinci.
Diego Costa.
Diego Costa, yapmayın çocuklar. Yapmayın, vurdurmayın, döndürmeyin dedik ama
İki pasla.
kalecinin bir anlık ne yapmış kalecim öyle ya?
<laughs> Kaleci sen kaleye girdim ya.
Olsun, moral bozmak yok.
<laughs> Mami Kadir bu sefer tutamadı.
Moral bozmak yok.
Bu maçı alacağız sevgili seyirciler. Başka yolu yok. Buradan çıkış yok. İşte Pogba. Ara pası Llorente'ye yine. Llorente biraz ağırdır ama iyi gömçürür.
Biraz.
İşte Llorente aldı. Pogba'nın diyemedim. Pogba.
<laughs> Llorente bayağı ağır ya.
Dönersin. Ah güzel.
Güzel güzel.
Ve maç bitti mi? İlk yarı hadi.
Yok yok bitmedi daha.
<laughs> Bitme.
Dur daha dur.
Ne bir dakikaymış arkadaş, ne bir dakikaymış.
Selmancığım ikinci taktik.
Sonuçta gol alınmayacak <laughs> mı? Göreceğiz. Hadi bakalım.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Aha.
Boşta kalan top.
Hadi be.
Fakat Buffon.
Be. Gelmedi ama.
Ne yaptı Buffon?
Aha.
Sen de
Atamazlar ya. Sakin.
Golü atmadan bitirmiyoruz. Yazarsın. Haydi. <laughs>
<laughs> Bitti bitti.
hadi be.
Dur dur dur.
Lan bitti.
Juventus eli ayağına dolandı.
Atacağım ben bu golü.
Hakem çal şu düdüğü hakem. <laughs>
Bir dakika.
Hakem ne düdükmüş arkadaş ya. Soyunma odasında mı unuttun düdüğü? 10 dakikadır bir dakika oynatıyor. Yok böyle bir şey. Hayırlısı olsun.
Ronaldo şeye geçemedik ya. Drogba'ya.
Bir ayar falan yapacak mıyız?
Yok ya Drogba hataydı ya, ben sana söyleyeyim.
Ben devam.
Kadir.
<coughs>
Devam dedi abi.
Kadir'in sesi hiç yok.
Devam buradayım.
Abi biraz ses ver ya.
Veriyorum daha ne kadar <laughs> vereyim senden gelmiyor abi.
Nasıl benden gelmiyor?
Aa.
Ya topu aldım ya.
Yapıştır hoca.
Sarıyı yapıştırdı.
Of.
Gene kel hakem.
Sarı da pek yakıştı. Drogba'yı açtı değerli izleyiciler.
Selmancığım gene kel hakem.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya da verdi, ne yapalım?
Sizce burası şu anda öbür saha mı bu saha mı?
O nasıl oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Yani rakip yarı alan mı ya? Şuta bassam gider mi? Hoppa.
Aa, yok yok senin alan, senin alan.
Gitmez gitmez.
Ha, senin alan orası.
Lan ne oluyor?
Offside.
Gol. <laughs>
Offside.
Ne oluyor?
Tam kaçarken offside'e girdim ya.
Ama ben şuta bastım. Ne offside ya?
O yerden bastığımız zaman yavaş atmıyor.
Güzel gidiyoruz abi.
Offside değil.
Yok offside yok. Yapıştır onu plase. Plase yap gider o. Budur işte.
Bu işte bu.
Yine Llorente. Yine Llorente.
Bu sefer
<laughs> Llorente. Llorente. Günün golleri 2 değerli izleyiciler. 2-1 mi oldu skor?
Bak direkt ön gönderdik ya.
Ya offside yok mu ya?
Llorente'nin golünde Juventus.
ben de Selman abi aynı offside mi diye düşündüm ama.
Ama şu ara pasına 10 puan veriyoruz.
Buradaki koruyor.
Yani golün yarısını kimdi o?
Ya ara pasına veriyorsun.
Ona yazıyoruz. <laughs> Ara pasına veriyoruz.
Siz kaleye girmediniz mi?
Kaleciyi seçtim de kontrolü de iyi yaptık ama tutamadık.
Biz kaleye
Hı. Son anda bir sola gitmiş. O yüzden kaçırmış olabilir.
Olay var olay.
O ne ya?
Abi bu ne ya? Çıkarıyorum ben bu adamı ya.
Kadir'cim tık tık paslı, tık tık paslı.
<laughs>
Aynen abi, devam. Aynen yukarı, aynen yukarı. Ya da aşağı gel.
Budur.
Of.
Bak bak bak.
Geldi.
Bak bak bak, gör bak gör.
Geldiler.
Aferin, budur budur budur.
Geldiler.
Maçın başında size acıyacağız diyenler acınacak hale düştü değerli izleyiciler. Maçın başında evet başlıyor muyuz? Şimdi mi başlayalım? Yok size avans verdik diye artistlik yapanların durumu gözler önünde işte. Hakikaten gözyaşları içinde kaldılar. Acizlik, acizlik, acizlik.
Pus oldular.
Bakın sesi soluğu çıkmıyor kimsenin rakip takımda. <laughs> Gol, gol, gol.
10 numara ya. 10 numara gol ya.
Gol budur. Yalnız Arapası nasıl gidiyor?
Neyse geç.
<laughs> Abi arapasını övüyormuşum ben de.
Arapasına 10 numara.
<laughs>
Ara pasları geçiyor.
Sakin.
Lichtsteiner karşısında. Lichtsteiner kaptı. Şimdi Giovinco yanında, işte Llorente gidiyor.
Ara pası gel. Of. Of.
Llorente gole gidiyor. Llorente gole gidiyor. Ya ne yaptın? Ne yaptın Llorente? Abi ayarlayamıyorum ki. Bir saniye önceden bas. Çok mu gitti, az mı gitti? Olsun, hiç problem değil. Llorente'nin kredisi var bizde attığı goller yüzünden. Ve
Oo defans. Ha yok, yavaş geldi. Costa yavaş geldi bu sefer.
o faul hoca, faul.
Ya hadi ya.
Faul, o faulü vereceksin.
Havadan.
Hadi.
Hayır, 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 hayır.
Güzel.
İşte budur.
Yapma.
Yandan çıktı. Ortada kuyu var, yandan geç. Nasıl gitti? Reklam panolarına.
Ya.
Gitmiyor mu? O zaman devam. <laughs>
Juventus.
Tamam sana oynamak.
Abi bu ne ya?
Bak bak bak.
Oo.
Yapacak
Kendi
Oo hareket yaptı.
ya.
kendime pas verdim orada ben. Kendi kendime mi verdim o pası, ne yaptım?
Hasan abi gel.
<laughs> Hayır, iki oyuncu da benimdi. Patrice Evra, 23 kardeşi var, isimleri şöyle.
Evet.
Ne oldu, isimlerini sayacağım mı beklediniz yani?
Evet.
Ne bileyim ben.
Bir umut.
Yapma.
Aha hadi hadi be.
Hayır, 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 hayır. Abi önünde adam. Offside yok. Devam et, devam et, devam et. Yazarsın, yaz.
Al.
Bravo.
Al.
İşte bu.
Hadi.
Remy bir umut oluyor bize.
20 yıllık spikerlik hayatımda böyle saçma salak bir gol görmedim.
<laughs> O değil Hasan abi. Golü anlatamadım ya. <laughs>
<laughs> Kelimeler yok golü anlatacak.
Remy bir umut oluyor bize.
Anlatmıyor zaten.
Çünkü saçma sapan bir gol, yapacak bir şey yok.
Hakikaten güzel değildi. <laughs>
Ya hayır, ben orada başka bir şey düşünüyordum. Lampard oynuyor mu şu anda sende?
Yok, almıyoruz.
Lampard'la ilgili bilgi verecektim biliyor musun? IQ'su 150'ymiş. İstese atom mühendisi bile olabilirmiş falan diye. Aklımdan onlar geçerken gol yedik ya.
Ben de o.
Yapıştır abi.
Ben de. Sen de.
Hadi be.
Güzel.
Hemen hemen hemen. Aha kale.
Yapıştır abi, kale boş, yapıştır.
Of, budur. Budur budur. Daha ben ne yapayım değerli izleyiciler? Daha ben ne yapayım? Yani
Ya niye kafayı vurmadı o ya?
Giovinco ismini gösteriyor işte. 12 numara formasıyla Giovinco kaydetti golü değerli izleyiciler.
Yalnız Hasan abi fark ettin mi?
Kalecinin neyi?
Şike var.
Ne gibi?
Bak kaleciye. Ben saymıyorum bu maçı. Bak kaleciye bak.
Abi L1 ile kaleciyi koşturdunuz biriniz ya.
Kardeşim tabii şike var da senin adamın yanında.
Ya sen.
Onunla konuş. Bana niye söylüyorsun şike var diye? Bize mi para verdi?
Benim abi ben.
<laughs> Ne adama ne söz verdik?
<laughs>
Çay mı ısmarlayalım dedik. Ne dedik yani? <laughs>
Hadi gidiyoruz.
İnşallah.
Maç başından beri gidiyorlar. Bir türlü gidemediler değerli izleyiciler.
Yok hala gidiyorlar.
Hala gidiyorlar.
Hala gidiyorlar.
Yemezler onu. Lichtsteiner alır onu.
Hadi.
Adamımsın Lichtsteiner. Kaleci.
Yavrum benim be. Diego Costa.
İşte bu.
Adamlar boş bırakmıyor ama.
İşte bu ama işte vakit kalmadı.
Ama aynen vakit kalmadı ya. Bir zahmet.
Artist artist bir de. Saçma sapan Guiza gol sevinci yaptı.
Adamlarım hiç koşmadı ya. Şuraya baksana, Drogba'ya bak.
Yalnız Chelsea hataydı ya.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Beraberliğe yetiştirelim. Hadi beraber olsun en azından.
Of. Abi.
Ya bastım ya. 50 bin milyon saat oldu.
Geçersin onu. Gel.
Kaleci.
Yalnız Drogba sen koşacaksın da ben göreceğim.
Uç kaleci.
Ey yavrum ey.
Git gitsin abi.
Topu alalım onu.
Artık uzatmalar. Sıkın dişinizi çocuklar. Son dakika. Son dakika bir gol yemeyelim. Vallahi gamepad'i kırarım o derece.
Hadi be.
Ah be.
Yatın üzerine ve işte son düdükle bitti maç. Maçın başında artistlik yapan ekip sahadan gözyaşları içerisinde ayrılıyor. Çimleri yoldular <laughs> adeta.
Tebrik ediyoruz.
İşte böyle tebrik ettirirler adama. Kadir'cim. <laughs>
Vallahi tebrikler.
Aynen.
Güzel maçtı.
Vallahi güzel maçtı. Ben ilk defa PES 2015'te oynadım. Yani online olarak bu şekilde 2 kişi 2 kişi. İnşallah bunu çoğaltalım yakında. 3-3, ne bileyim 4-4.
Hasan abi.
Evet.
Hasan abi bir teklifim var sana.
Evet.
Hemen rövanş.
Evet. Hemen rövanş.
Aynen.
Hemen rövanş.
Hemen hemen. Biz deplasmana geçelim, siz ev sahibi.
Değerli izleyiciler, buna halk dilinde yenilen pehlivan güreşe doymazmış diyorlar. Ve biz de tabii ki bu teklifi kabul ediyoruz. Haydi bakalım. İleri dedim.
Ben de dedim. Hadi bakalım.
Vallahi gençler güzel maçtı hakikaten zevkliymiş ya.
Abi zevk aldım ya ben. Güzeldi.
Yani bunu hani üyelerimizden ya da böyle bizi takip edenlerden bilmeyen çoktur. Hani bu tarz bir maçta
Aynen iyi oldu.
nasıl oluyor, nasıl bir keyif değil mi?
İyi oldu.
Onu da göstermek
Aynen aynen.
Bilen zaten online alıyor ya.
adına güzel bir video.
Bunu yani şu ortamı gören, şu güzel şeyi gören alıyor zaten. O korsan oynayanların bir kısmı zaten bu şekilde orijinal aldılar.
Aynen öyle ve teşvik ediyoruz Hasan abi şu anda.
Tabii yani.
Ya yapmak lazım. Yani ben vakit bulsam hangi fikir?
Hasan abi bu fikri kim verdi ya sana? Takım oyunu fikrini. <laughs> Takım oyunu fikrini.
Ne fikrini? Ben verdim.
Kim kime verdi?
<laughs>
<laughs>
Tamam işte ben söyledim ya sana takım maçı yapalım diye.
Ev sahibine geç abi.
Hasan Bey, ha, siz ev sahibisiniz bu maçta.
Sen karşı takıma. Yürü.
Ben söyledim ya takım maçı yapalım diye.
Tamam.
O fikir yıllar önce benden gelmiştir.
<laughs> Tamam. Tamam hadi sen.
<laughs>
Tamam sen dedin hadi. <laughs> O da orada bekliyor ya bir dakika nasıl oldu falan diye bir kimyası değişti o bir tarafta.
Ama Spiker'de de konusunu ben açmıştım yapalım diye.
Tamam Erdoğan hadi tamam sen. <laughs> Senden çıktı fikir.
<laughs> Sen
Hatta Konami'ye bile sen söyledin tamam dedin ki 3 kişiye 3 kişi maç yapılsın 2 kişiye 2 kişi falan diye.
Bak bir dakika şimdi. Bu yıllar önce bu fikri veren bendim abi lütfen.
Tamam.
Yani.
ya
Selman abi bunu diyen bendim.
Vay arkadaş bir şey söyleyeyim mi?
Yıllar önce.
Konami sizi ekibe alsın ya. Bak fikir ekibine alsın yani.
sanki takım biz çıkardık.
Arge. <laughs>
Evet.
Takımınızı alacak mısınız?
Konami bu fikir bile alsaydı bu oyunu
Ne seçiyoruz Kadir'cim?
Abi seç kafana göre ya.
böyle kötü çıkartmazdı.
Kafama göre.
Kafana göre seç. Sağlam bir şey al da.
Ne aldılar? Bayern Münih mi?
Real Madrid, Barcelona al. Bayern Münih onlar aldı.
Tamam işte onlar Bayern Münih aldığı için. <clears throat>
Real Madrid, PSG, Barcelona.
Yalnız 18 saniye kaldı.
Aynen.
Öyle mi?
Aynen. Evet, saniyemiz var.
Abi bak şuralara gideyim ki riskli olsun bak.
City olur. Bir şey al.
Şu anda buralarda gezeyim şöyle. Bu en sonlarda falan. Hadi ya peki tamam City olsun.
City al.
City maçı alırız City City hadi bakalım. Manchester City aldım. Oo son saniye.
Hasan abi 0 saniye kala.
<laughs>
Vallahi tebrik ediyorum.
0 saniye kala yetişti.
Vallahi tebrikler.
Aa.